Anksiyete krizleri nasıl geçer? Anksiyete aslında bizim kaygı halimizin yükselmesi. Anksiyete yaşamsal bir tehdit var ve bu tehdide karşı benim savunmam lazım. Kendimi, bedenimi, çünkü savunmazsam var olamam. Ve bu tehdide karşı kendimi nasıl savunabilirim? Sürekli tetikte kalarak. Anksiyete aslında sürekli tetikte kalma hali ve anksiyete hali devam ettikçe o tetikte kalma hali panik ataklara dönüşebiliyor. İşte bu krizler yaratabiliyor. Yani bu krizler sinir krizleri olabilir, bu krizler bedensel kasılmalar olabilir ve bu krizler seni mutsuz ve depresif hissettirebilir. Şimdi bunlara karşı ne yapılabilir? En güzel çözüm aslında yoga ve meditasyon yapmak. Şu an anksiyete yüksek olan birine hani otur, meditasyon yap, gözlerini kapa demen çok da normal olmaz diyemem, e, de, dememek de lazım. Çünkü zaten onun içeride böyle sürekli devam eden bir yoğunluğu var, enerjisi var. E, yoga ve meditasyon öncesi aslında yürüyüş öneririm. Yani bir on beş yirmi dakika yürüyüş, bedenini hareket ettirici bir şey. Veya yoga yapacaksa vinyasa, yani yoğun akışın olduğu bir yoga, e, biraz ter döktüğü bir yoga, belki nefes nefese kaldığı bir yoga ya da dans etmek. Kardiyo yapmaktan daha da keyifli dans etmek. Bedenin hareket etmesi, yüksek bir e, enerjiyle hareket etmesi anksiyetenin yarattığı o gerginliğin çözülmesine yardımcı oluyor. Krizlerin de aslında azalmasını sağlıyor ve zamanla o krizlerin gittiğini fark ediyorsun. YouTube kanalımda Meltem ile Yoga, Meltem Fakabasmaz, ikisinden aratabilirsin. Anksiyete için yoga ile ilgili bir videom var. Ama bununla beraber önerim, orada birkaç tane e, hızlı akışların olduğu videolar var. Onları denemen veya başka birilerininkini deneyebilirsin. Ama düzenli olarak haftada üç gün, iki gün anksiyete için yogayı yapmaya başlarsan özellikle o panik atakları yarattığı etki ya da anksiyetenin yarattığı krizin etkisini azalmaya başladığını görürsün. Bunu nasıl mı söylüyorum? Çünkü aynısı bende de vardı. Özellikle yaşadığım iş hayatımın stresiyle beraber anksiyete, yani kaygı düzeyi yüksek birine dönüşmüştüm. Ve sürekli yaşamda bir yerde bir tehdit mi var? Ee, ve o tehdit mi var hali de beni panik haline getiriyordu. Panikliyordum ve panik ataklar geçiriyordum aslında. Ve bunlara karşı e, çözümü dediğim gibi geliştirdiğim bu yoga akışı aslında bunlar için yardımcı olabilir. Tabii ki nefes çalışman çok güzel olur ama oturmak senin için zorsa bedenini hareket ettir. Dans et, yoga yap, sonra meditasyon ya da nefes çalış.